Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gül. Bugün fayans duvarlarımı sileceğim, temizleyeceğim. Banyodaki fayans duvarlarımı sileceğim ben. Mutfağımızdaki, tuvaletteki veya banyodaki fayans duvarları aynı yöntemle silebiliriz. Banyodaki fayanslar daha bir fazla kirleniyor sanki. Fayansların yüzeyindeki bu lekeleri göstermek istiyorum. Kameradan ne kadar görünüyor bilmiyorum ama yakından göstermek istiyorum. Dalgalanmaları, bu lekeleri, küçük küçük lekeler oluşmuş durumda. Peki bu fayans duvarlarımızı kolay bir şekilde nasıl silip temizleyebiliriz? Ben öncelikle mikrofiber bezimden bahsetmek istiyorum. Bu mikrofiber bezi herkes çok beğeniyor, seviyor, severek kullanıyor. Pella'nın bu üçlü temizlik bezi iki paket halinde, bir tanesi büyük, bir tanesi küçük ebatlarda. Büyük olanın ebatı bu şekilde, açarak göstermek istedim. Bu markayı özellikle çok severek, beğenerek kullanıyor hanımlar. Islak yüzeylerde, cam yüzeylerde, parlak yüzeylerde hiçbir toz, leke, pamukçuk, tüy, toz, kıl bırakmıyor. Rahatlıkla bunu kullanabilirsiniz. Ben de bunu kullandım, oldukça memnun kaldım. Küçük olanı da bu şekilde, ebatı böyle. Hem büyük hem de küçük ebatlardan aldım ben, kullandım, memnun kaldım. Sadece su ile temizlik yapılabiliyor bu mikrofiber bez ile. Islatarak bütün cam yüzeyleri, parlak yüzeyleri sildiğimiz zaman gayet güzel bir temizlik sağlıyor. Şimdi ben ılık suyumu kasemin içerisine boşaltıyorum. Fayans duvarlarınızda kirler, lekeler çok fazla değilse eğer sadece ılık su kullanarak ve bu mikrofiber bezi kullanarak temizliğimizi yapabiliyoruz. Hiçbir deterjan kullanmadan sadece ıslatarak ıslak bez ile bütün duvarları silerek temizliyoruz. Gayet de güzel, tertemiz yapıyor. Islatmış olduğum mikrofiber bezimi böyle katlıyorum. Katlanarak kullanmak daha mantıklı ve bütün duvarlarımı bu şekilde silerek temizliyorum. Havlu panımın arka kısmını da böyle siliyorum. Ayrıca bu mikrofiber bez ile havlu panı da siliyorum. Onu da gayet güzel temizliyor, parlatıyor.
Bütün parlak yüzeyleri bu şekilde silerek temizliyoruz ve temizliğimiz bu kadar. Fakat derseniz ki benim fayans duvarlarımda çok fazla kirler, lekeler var, kireçlenmeler var. Onları nasıl temizleyebilirim? Sadece bu şekilde silerek temizleyemeyeceğim derseniz eğer suyumuza bir miktar böyle bulaşık sıvı deterjanı ekleyebiliriz. Yarım çay bardağı kadar sıvı deterjan ekledim ve yine yarım çay bardağı kadar da parlatıcı ekleyeceğim. Bu iki deterjanla duvarlarımızda oluşmuş olan kirlerden, lekelerden, kireçlerden kurtuluyoruz. Tül parçası kullanacağım. Tül parçası ile deterjanlı suyumdan alarak bütün fayans duvarlarıma yaydırma yapacağım. Kireçli olan bölgelere biraz daha fazla bastıracağım. Çabucak kireçleri çözüyor, merak etmeyin. Fayansların yüzeyini pırıl pırıl yapıyor. Kullandığım bu deterjanlar aşındırıcı bir deterjan olmadığı için bunu bütün parlak yüzeylerde, cam yüzeylerde rahatlıkla kullanabiliriz. Ayrıca astımı, astım alerjisi olanlar da bu deterjanları rahatlıkla kullanabilir. Banyolarını, tuvaletlerini veya mutfak fayanslarını rahatlıkla bu deterjanlarla temizleyebilirler. Tül parçası ile bütün fayanslara böyle yaydırma yapıyorum. Lekeli olan kısımlara özellikle biraz bastırarak temizleyeceğim. Banyomdaki bu tepe duş seti antrasit olduğu için her deterjanla bunu temizleyemeyiz. Fakat kullanmış olduğum bu bulaşık sıvı deterjan ve parlatıcı ile bunu da temizleyebiliriz. Çünkü buna herhangi bir zarar vermez. Rahatlıkla bunu da temizleyebiliriz. Yani antrasit olan ürünlerimize de bu deterjanlarla temizlik yapabiliriz. Antrasit duş setimizde çamaşır suyu, kireç sökücü, tuz ruhu veya yağ çöz gibi deterjanlar kesinlikle kullanmayalım. Onlar renginin atmasına neden olur. Kullanmış olduğum bu deterjanlarla temizleyebiliriz. Rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Tül parçası ile deterjanlı suyumu banyonun her tarafına uyguladım, yaydırma yaptırdım. Şimdi de sıcak su ile her tarafı böyle duruluyorum. Durulama yapabilmemiz için tabii ki gider olması gerekiyor. Banyonun giderinin olması durumunda bu durulamayı yapabiliriz. Giderimiz yok ise eğer bu durulamayı yapmayalım. Direkt olarak mikrofiber bezimiz ile durulama yapabiliriz. Kovanın içerisine ılık su hazırlayarak mikrofiber bezimizle duvarları silerek durulama yapabiliriz.
Yüksek duvarları ben bu şekilde siliyorum. Böyle bir aparatım var. Aparatımın üzerine ıslatmış olduğum mikrofiber bezimi yaydırıyorum bu şekilde ve yüksek kısımları bu şekilde siliyorum. Bunu da bir fikir amaçlı paylaşmak istedim. Yukarı kısımlara ulaşamıyorsanız eğer bu şekilde ulaşabilirsiniz. Veya böyle bir aparatınız yok ise eğer araba fırçası ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Veya herhangi bir mopunuz var ise eğer mopun yüzeyine bu mikrofiber bezi yerleştirerek yüksek kısımları bu şekilde silebilirsiniz. Mikrofiber bezimi arada bir yıkayarak tekrar aparatımın üzerine yerleştiriyorum ve bu şekilde silmeye devam ediyorum. Duş başlığının ulaşamayacağı yerleri bu şekilde siliyorum ben. Bazen duş başlığı ulaşsa da elektrik bağlantısı olan yerler var veya böyle kapı üstleri gibi yerler var. Buralara tabii ki duş başlığı ile durulama yapamayız. Burayı da bu şekilde durulama yaptırıyorum. Pella bezimle sadece böyle ıslatarak bütün zeminleri bu şekilde siliyorum. Dediğim gibi herhangi bir pamukçuk, toz, kıl, tüy gibi şeyler bırakmıyor. Muhakkak denemelisiniz. Paylaşımımı faydalı bulduysanız eğer beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Bunlar kanalımın büyüyüp gelişebilmesi için oldukça önemli. Sizler de kendi temizlik tüyolarınızı yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Böylece birçok kişi okumuş ve faydalanmış olur. Benim için de güzel bir fikir olur. Video yapabilirim. Bugünkü temizliğim burada sona eriyor. Fayans duvarlarımın son halini de bu şekilde gösterdikten sonra videomu sonlandıracağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.